İş Bankası üç milyon dolarlık finansman hikayeyi yazan, Hürriyet Türkiye İş Bankası, yurt dışı havale akımlarına dayalı seküritizasyon programı kapsamında iki bin yirmi dört yılında yaklaşık üç yüz altmış milyon dolar tutarında yeni kaynak sağladı. iki bin yirmi dört Şubat ve Mayıs aylarında tamamlanan ve kredi derecelendirme kuruluşu Fitch Ratings tarafından B B notu verilen beş ve altı yıl nihai vadeli, toplamda beş dilimden oluşan işlemlerde, ticari bankaların yanı sıra Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, E B I R D ve Alman Yatırım ve Kalkınma Bankası, D, Deutsche Investitions und Entwicklungsgesellschaft, da yatırımcı olarak yer aldı. E B I R D tarafından sağlanan yaklaşık yüz yedi milyon dolar tutarındaki kaynağın seksen milyon doları, Türkiye Yeşil Ekonomi Finansman Programı, G E F P, kapsamında enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji alanında firmaların ya da enerji verimliliği kriterlerine uygun konut kredilerinin finansmanında kullandırılabilecek. yirmi yedi milyon dolarlık kısmı ile de KOBİ'lerin dijital dönüşümünün finansmanına, D T F F, destek verilecek.
Uzun aradan sonra ilk.
Bu işlemler kapsamında D E G, Deutsche Investitions und Entwicklungsgesellschaft, uzun bir aradan sonra ilk kez Türkiye'de bir finansal kuruluşla işlem gerçekleştirerek toplamda seksen milyon dolar tutarında, altı yıl nihai vadeli kaynak sağlamış oldu.
İlgili kaynak, KOBİ'lerin, yeşil projelerin ve kadın girişimcilerin finansmanında kullandırılacak.
İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Ebru Özşuca, finansmana ilişkin değerlendirmesinde yurt dışından gelen havale akımlarına dayalı seküritizasyon işlemlerinin Türk bankalarının uluslararası fonlama kaynakları arasında önemli bir yer tuttuğunu vurguladı. Özşuca, iki binden bu yana havale akımlarına dayalı seküritizasyon işlemleri ile uzun vadeli kaynak sağlıyoruz. Başarıyla sürdürdüğümüz seküritizasyon işlemleri ile Türkiye ekonomisine kaynak sağlamaya, sürdürülebilirlik alanında KOBİ'leri ve KOBİ'lerin dijital dönüşüm süreçlerine, ekonomide yeşil dönüşümü ve kadın giriş